Arayıcınıza gitmek istiyorsanız buradan, bir dakika, videoda mıyım? Aynen videodayım. Burada applications var. Buna basıyorsunuz. Buradan web browser'a basıyorsunuz. <clears throat> Gördüğünüz gibi Mozilla Firefox inmiş. Buradan her türlü istediğiniz uygulamayı indirebilirsiniz. Ben bir şöyle bak, kendi kanalımı aratacağım. Cümleten selamünaleyküm dostlarım, ben Hasan. Bu videomda sizlere nasıl sanal sunucu vds çekebilirsiniz detaylı bir şekilde anlatacağım dostlar. Lütfen videomu beğenirseniz videoya like atmayı unutmayınız. Eğer kanalım hoşunuza gittiyse de abone olabilirsiniz. Yorumlar kısmında sorunuzu belirtirseniz sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. İsterseniz videomuza geçelim. Bay bay. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni metod ile karşınızdayım. Ultra VNC Viewer adlı sekme, bir de bu iki sekmenin linkini sizlere açıklama kısmında vereceğim. Bu ikisine girmeyi unutmayınız. İlk öncelikle Ultra VNC'yi bilgisayarınıza indirmeniz lazım. Bunu da unutmayınız lütfen. Burada bilgisayarınız 32 bit 32 bit, 64 bit 64 bit indireceksiniz bilgisayarınızın özelliğine göre, sistem özelliğine göre. Mesela bakın, ben özelliklere gireceğim. 64 bit işletim sistemim var benim. Bunu 64 biti indir diyeceğim. Sonra bu beni bir yere yönlendirecek. Ben şimdilik indirmeyeceğim çünkü bende kurulu Ultra VNC Launcher falan var işte gençler, haberiniz olsun. Bunu indirdikten sonra kuruyorsunuz. Sonra da hani onları kurduktan sonra masa üstünüze gelir. Ultra VNC Viewer'dır nedir işte, ben size videoda anlatacağım detaylı bir şekilde. Burada Get Started var. Bu sitenin linkini de sizlere açıklama kısmında vereceğim dostlarım. Get Started'a basıyorsunuz. Bu birazcık uzun sürecek. Bir iki tane video çektim. Önceki videolarımda önceden açtığım hesaplara giriş yaptığım için birazcık zorlandım. Umarım aynı şey başıma gelmez. Buradan Google'u seçiyoruz işte gençler. Ben buraları genellikle bularım gençler. Hani özel şeyler gözüküyor ya. Ben buraları şey yaparım. Buradan hani yeni açmış olduğunuz bir Google hesabı ya da kullanmış olduğunuz ya da hiç Gore'da kullanmadığınız bir Google hesabını kullanınız. Genellikle yeni hesap açmanızı tavsiye ediyorum. Güney Bey deyiniz. Zaten telefon numarası istememe metodu da var bende. Bunu da sizlere göstereceğim dostlarım birazdan. Şimdilik devam ediyoruz. Burada bir şeyler diyor. Bunu atlayabilirsiniz. Ya buradan tercih edilen diller diyor da siz bunu atlayın, hiç uğraşmayın. Zaman kaybı, anladın mı dostum? Evet gençler, böyle bir sayfaya gelmiş bulunmaktayız. Buradan New Container diyoruz. Gördüğünüz gibi böyle buraya geldik. 50 kuruş vardı, bıraktım masaya. Şimdi buraya makine ismini yazınız. Sanal sunucu.
Burayı S yapalım, sallayın bir şeyler. Buradan public olsun beyler. Unutmayınız, public yapınız. Public kalsın, hani herkese açık olsun ki girebilirsiniz makineye. Bunu da unutmayın lütfen. Burada Ubuntu var. Bunları kurmanıza gerek var mı bilmiyorum. Ben genelde kuruyordum ama şimdilik kurmayacağım video için. Gençler, Create'e basıyorsunuz. Region diyor lan. Region hangisi? Ha doğru ya, biz regionu, pardon işte lokasyonu seçmedik. Gençler, Frankfurt'u ya da istediğiniz bir tanesini seçin. Kore'yi seçmeyin. Kore çok uzak amına koyayım. Orayı seçen de zaten o burada ne işi var? Neyse, boş yapmayacağım. Bunun yüklenmesini bekliyorsunuz. Evet gençler, burada Run Container var. Buna basıyorsunuz. Bu sizi bir siteye yönlendirecek. Burada yine beklemeniz lazım. Ben burada durduracağım. Yani bu 3 olunca sizi Python yerine atacak. Gençler, geldim tekrardan. Sizi böyle bir yere yönlendirdi. Şimdi sizlere bir tane not defteri vereceğim. Bu not defterinde şu kodlar var. Bunları kopyalayacaksınız. Teker teker yapıştıracaksınız. Ben burayı hızlandırırım.
You're such a fucking hoe.
Evet dostlarım, gördüğünüz gibi sizleri böyle bir yere yönlendirdi. Böyle more falan yazacaksınız buraya. Tıklayın buraya bir kez. Burada more diyeceksiniz. Enter'a basacaksınız. Sonra tekrar more diyeceksiniz. Tekrar more diyeceksiniz. Buradan Türkiye'yi gördünüz arkadaşlar. Bakın Türkiye burada. Yani Türk iş var, Türkmen burada, hangi dili Azerbaycanlı kardeşlerim varsa Azerbaycan en başta bulunuyor. Ona tıklayarak seçebiliyorsunuz. Ben buraya 92 yazacağım. Genellikle 92 işe yarıyor. Buradan birinci olanı seçiyorsunuz. Enter'a basıyorsunuz. Buradan gene yükleme işlemleri başlıyor dostlarım. Sevgili dostlarım, tamamdır. Şimdi indirme işlemi tamamlandı. Hani bunun birazcık bir 5 dakika sürüyor indirmesi. Şimdi buradan VNC'mizin şifresini belirleyeceğiz sizinle beraber. Buradan yapıştır diyoruz. Enter'a basıyoruz. Sonra da bu password yazan yere istediğiniz şifreyi yazabilirsiniz. Ben şifremi yazıyorum arkadaşlar. Tamamdır dostlarım. Şimdi son olarak ikinci kodumuzu yazıyoruz. Sonra da burayla işimiz bitiyor. Yapıştır diyoruz ve Enter'a basıyoruz. Ve tamamdır gençler. Burayla bir işimiz kalmadı. Burayı kapatabilirsiniz. Buradan çıka basıyorsunuz ve tamamdır. Gördüğünüz gibi bu birinci sekmeyi kapatmadıysanız direkt buradadır zaten. Buraya 3 nokta tıklıyorsunuz gençler. Buradan Settings'e basıyorsunuz. Burası birazcık <laughs> eğlenceli kısım olduğundan dolayı buraları dikkatli dinleyiniz. Çünkü burada kaçırdığınız bir adım VNC'nizin açılmamasına neden olabilir. Şimdi burada port forwarding var. Buradan ADD'ye basıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi burada bir CTRL A yapacağım, sil diyeceğim. Sonra da sizlerde bak burada port var. Bu portu yazacaksınız dostlarım. Bakın bu portu yazmanız önemli. Yoksa VNC açılmaz. Sonra buradan sağa doğru çekiyorum ve burada tik işareti var. Buna basıyorsunuz. Ve tamamdır gençler. Kopyaladınız. Şimdi isterseniz geçelim.
Evet gençler, burada Ultra VNC Viewer var. Bunu açıyorsunuz. Buraya IP adresini yapıştırıp Connect'e basıyorsunuz. Buradan sizde şifre isteyecek. Makinede girdiğiniz şifreyi giriyorsunuz dostlarım. Güney Bey. Ben bu makineyi yapamayanlara vereyim işte. Gördüğünüz gibi makinemiz açıldı. Bunda şu anda tarayıcı kurulu değil. Bunu sizlere belirtmiş olayım. İsterseniz bakın, web browser olması lazım ama hata veriyor değil mi? Ben şimdi bunu şöyle düzelteceğim. Buradan sistem diyeceğim, X terminal diyeceğim. Gördüğünüz gibi terminal aynı. Burada ne yazacağım? Sudo apt get install Firefox. Ben bu kodları size vereceğim yani, merak etmeyin. Burada Firefox'u indiriyoruz, tarayıcınızı yani. Hani speed test falan da yapabilirsiniz. Burada Y diyeceğiz, büyük Y beyler, haberiniz olsun. Shift Y'ye basın, tamamdır. Enter'a bastık. Şunu büyüteyim de hacker gibi hissedek anasını. Buna AnyDesk de kurabiliyorsunuz. AnyDesk kurup AnyDesk'ten bakabilirsiniz. Harbi ya, test etmeye değer. Ben deneyeceğim AnyDesk'ten. Çaktırmayın beyler. Fazla sessiz konuşmaya çalışıyorum çünkü sesim gitmesin kimse. Şimdi bu böyle kurulacak işte. Ben bir durdurayım videoyu, o kurulmaya devam etsin. Gençler, kuruldu makinemiz. Hani pardon, işte tarayıcımız kuruldu. Ananın, biz bunu nasıl kapatacağız? Bir dakika, bunu yukarı doğru çekeyim. Şuradan şunu, heh. Şurada bir işimiz var mı? Bunu kapatabilirsiniz. Tarayıcınıza gitmek istiyorsanız buradan, bir dakika, videoda mıyım? Aynen videodayım. Burada applications var. Buna basıyorsunuz. Buradan web browser'a basıyorsunuz. <clears throat> Gördüğünüz gibi Mozilla Firefox inmiş. Buradan her türlü istediğiniz uygulamayı indirebilirsiniz. Ben bir şöyle bak, kendi kanalımı aratacağım. youtube.com C Güney Bey Videos. Bakalım çıkacak mı kendi kanalımın videoları. Umarım çıkar yani karşıma da zaten çıkacağı belli. Speed test de yapabilirsiniz. Güzel bir internet şeyi vardır. Oğlum bu adamın tipini gördüm, midem bulandı ya. İnşallah çarpılmam amına koyayım. Şimdi buradan bir soru geldi de ben bir şey anlamadım. Şöyle aşağı okuna çekiyorsunuz, agree diyorsunuz. Yön tuşu var ya aşağı doğru basan, ona basacaksınız.
Galiba girecek benim <laughs> kanalıma inşallah tabi. Aha girdi abi. Tamamdır beyler. Videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayınız. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.
It's running. It's running.